Geçtiğimiz yıl uzaktan satışlarla ilgili bir düzenleme yapılmıştı. Uzaktan satıcıları koruma altına alan, onları koruyan, tüketiciyi adeta onların insafına terk eden bir düzenlemeydi bu. Yani kargo parasını, iadelerde kargo parasını tüketicinin ödemesine dönük ve bazı ürünlerde e, tamamen cayma hakkının kaldırılması ile ilgili. Bununla ilgili iki bin yirmi beş yılının bir Ocağı'nda yürürlüğe girmek üzere. Aslında girecekti bu sene. Fakat biz dava açınca Danıştay'a uzattılar. Yürürlüğe girme tarihini uzattılar. Çünkü Danıştay'ın kararını beklemek lazım. Bir ikilem olabilir orada, kargaşa olabilir. Kendilerine çok içine sinmedi aslında. İptal edileceğini biliyorlar. Aslında iptal edilmesi gerektiğini de biliyorlar. Fakat bir çıktı. Çünkü uzaktan satıcılar galip geldi. O lobi baskın çıktı. Yani ben uzaktan satışta bir hakkım var, vazgeçme hakkım. Gelen ürünün kötü olması, bozuk olması, benim istemediğim bir ürün olmasının bir önemi yok. Fakat geri iade edersem kargo parasını tüketici ödeyecekmiş. E, kötü ürün geldi, yanlış ürün geldi. E, ben kargo parasını ödememek için sineme mi çekeceğim? Yani beni koruma altına almak değil de satıcıyı, sahtekarları koruma altına almak gibi bir düzenlemeydi. Umarız Danıştay'da bu iptal edilir de yürürlüğe hiç girmez. Ama geçtiğimiz günlerde bir haber çıktı iki bin yirmi dört bir Ocak'ta yürürlüğe girecek diye. Yok, uzatılmıştı o zaten. Ta o zaman biz dava için uzatılmıştı. iki bin yirmi beş bir Ocağı. Fakat iki bin yirmi dörtte muhtemelen iptal edilecek ve bu karar hiç çıkmayacak. Yani tüketiciyi koruma altına almamız lazım bizim. Kanunun ruhu da o. Eğer o kanunun ruhunu katledersek biz bütün kanunları kaldıralım. Satıcı ne isterse o olsuna dönüşür iş ki inşallah olmayacak o.